Beşşar Esed kendi diktasına karşı Mart 2011'de başlayan Derra'daki biz bu rejimi istemiyoruz tarzındaki duvar yazılarına büyük bir tepki göstermişti. Ve halkın Tunus'ta başlayan, Mısır'da, Libya'da, Yemen'de mayalanan diktatörlere karşı intifada, devrim süreci, bağımsızlaşma sürecinin rüzgarı Suriye'de yansıdığında işte kitleler biz de diktatörü istemiyoruz diye bakın bir ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay boyunca kitlesel gösteriler yaptılar Suriye caddelerinde. Öldüler ama kurşun atmadılar, vuruldular ama bomba atmadılar. Bu çok önemli, disiplinli, dirayetli bir tavırdı. Sadece meşruiyetlerini sağlamaya, sadece haklarını sağlamaya, kendi kimlikleriyle var olmayı, mevcut sistemin kabul etmesini arzu ettiler. Ama bu süreçte Esed ve Baas rejimi sürekli halkın bu ayaklanmasına karşı Avrupa'ya, Batı'ya şu mesajı verdi. Bunlar siyasal İslamcı, bunlar terörist, bunlar fundamentalist. Avrupa'da da, Amerika'da bir İslami fobi var. Yani bir İslam korkusu var. Bu İslam korkusuna oynayarak kendi diktatörlüğünü, kendi meşruiyetini Batılılar gözünde devam ettirmek istiyordu. Şimdi bu istemin Mısır'da test edilmesidir bu. Yani Avrupalıların tekrar gözüne giriyor. Amerika, Avrupa Birliği, Mısır'da İhvan-ı Müslimine karşı, Mısır'ın meşru Cumhurbaşkanı'na karşı yapılan darbeye darbe diyebildi mi?
Diyemedi. İşte onlara halayıklık yapıyor, ona hizmetçilik yapıyor. Siz diyemediniz, haklısınız çünkü bunlar siyasal İslamcıydı demek istiyor. Aslında Mısır ihvanına saldırarak kendi halkına karşı katliamı, bunlar siyasal İslamcı için ben bunları öldürüyorum tarzında bir analoji yapmak istiyor. Bu çok şeytanca bir yaklaşım. Gerçekten nefret edilecek bir zihin oyunu diyebiliriz.
القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل الله أسمى أمانينا.
İhvan-ı Müslim'in kendi değerleri ve var olan gücüyle tüm yasaklarına rağmen kendini İslami olarak ispat etmiş bir harekettir. Ve İhvan, ıslah hareketlerinin en önemli temellerinden birisidir. Ümmeti, dağılmış ümmeti yeniden toparlamak, yeniden bilinçlendirmek, yeniden diriltmek konusunda açık İslami bir faaliyet yürütmektedir. Ve hattı çok açıktır. Sadece ihvan üzerinde, ihvanın aidiyeti üzerinde tartışılan onun metodik anlayışlarıdır. Bu tartışmada makul olabilir, makul olmayabilir. AK Parti olayına gelecek olursak ise AK Parti İslam bir parti, İslam bir oluşum değildir. AK Parti sistem içinde merkez çevre ikileminde daha ziyade çevreye dayanan, çevrenin özlemlerini, değerlerini savunma iddiasında sistem içinde rol alan normal bir parti hareketidir. Zaten Ocak 2004 yılında AK Parti İslami Kimlik Sempozyumu yapılmıştı İstanbul'da. Orada da zaten AK Parti'nin İslamcı parti olmadığı ifade edilmişti. Ama neydi AK Parti? AK Parti Türkiye'de vesayet sistemini geriletmek istiyor. Düşünce özgürlüğünden yana. Ve müntahine süresi açısından da baktığımızda Türkiye'deki partileşme blokları içinde bir CHP nispetle AK Parti çevreden geldiği için çevreye ve çevrenin değerlerine, dolayısıyla çevre içinde olan, çevre ifade eden Müslümanların değerlerine saldırmayan, İslam'la savaşmayan, Müslümanları bu ülkeden sürmeye çalışmayan bir yapıdır. Çünkü parti anayasal işleyiş gereği Kemalist umdelere bağlı olarak kurulmuş bir tüzel kişiliktir. AK Parti tüzel kişiliği ile CHP merkez blok olarak CHP tüzel kişiliğini karşılaştırdığımızda AK Parti tüzel kişiliği dediğim gibi halka düşmanlık yapmayan, İslami değerlere savaş açmayan bir yapıdır. Ki bu anlamdaki muhataplara Allah-u Teala da adil davranmaktan yana olmamızı ifade etmektedir. Ancak bunu ifade edebiliriz. Yani bir İslamcılık değil, İslam'a düşman bir politikayı, halkın değerlerine düşman bir politikayı def etmeye çalışan, vesayet sistemini geriletmeye çalışan ve bunu yaparken de ama Türkiye'yi kapitalist yolla da olsa kalkındırmaya çalışan yani bir tüzel kişiliktir AK Parti. Dolayısıyla İhvan-ı Müslim'in ıslah çizgisini, İslami değerleri, açık İslami kimliği savunan haliyle AK Parti tüzel kişiliğini karşılaştırmak mümkün değildir. Ancak AK Parti içindeki Müslümanların vicdanıyla İhvan-ı Müslim'in hareketinin önde gelenlerin vicdanını mukayese edebiliriz. Yani iki tarafta insanlardan secdeye kapanan insanların, secdeye uzanan insanların vicdanları nasıl çalışıyor? Bu da subjektif bir olaydır. Ama nesne olarak değerlendirdiğimizde ikisi farklı kategoridir. Fakat var olan tüzel kişilik olarak ifade ettiğimiz bu iki kategoride bir çevreden geliyor, çevrenin taşıdığı üst değerlere düşman değil ve düşünce özgürlüğünden yana, inanç özgürlüğünden yana bir tutum içindedirler. Ancak paralelleşmeyi belki bu patikada oluşturabiliriz.
أمسينا وأمسى الملك.